6 tane T'ye eşitmiş şu M'ler.
Bir dakika.
Bu 2M 6 tane T'ye eşit.
Şu 2M.
6 tane T'ye eşit.
Bir dakika. Bir tane T. Şimdi şöyle bir tane T şuna eşitse değil mi?
En küçüğü mü alıyorduk ya?
Evet.
Bak T T T.
O bilinmeyen peki?
T T T bu M.
Dur.
Bak buraya bu alta ya.
Yanlış yaptım.
Bu M'ye geliyor T T T oluyor. Bunun altına geliyor T T T oluyor.
Evet. T T T.
Yani
Sen peki anladın mı soruyu?
Yani 4 tane şundan ne yapıyor?
Ama dinle.
4'e böleceğiz falan. Yanlış yaptık.
tamam.
4'e bölersek bunu 4 tane T oluyor.
Dinle ama bak bu tarafı.
Yanlış olmuyor canım. T'nin şu T'lerin yarısı M ediyor.
Bir T. Yani bir T kaç yapıyor?
Hayır.
Bir T kaç yapıyor işte.
Yok, çözemeyeceğiz biz bunu.
Evet, çözeriz.
Ha yok, bir T M'nin yarısı ediyor.
Hayır, bence
Evet işte.
Bak yatay şekilde şimdi hesaplarsak.
bence uzaklaştınız.
Yo.
Şimdi yatay şekilde hesaplarsak yatay şekilde 4 tane T sığıyor buraya.
Gerçekten mi?
Değil mi?
Ya nereden bileceğim yatay?
Sence Melisa?
Bak şimdi bunun
Yatay ya.
Evet anne.
yarıya böldüğünü söylüyor.
Hayır, hayır. <laughs> Numara yapma. Sen ne anladın? Hiçbir şey anlamadın mı bebeğim?
Ya maviler turuncuların iki katı.
Ama bir dakika, burada 4 tane T T T olmaz mı?
Yani T'ler M'nin yarısı oluyor.
Bir dakika dur dur dur.
Ama
Dur.
Dur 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 dur, buldum bu sefer, dur dur.
Ha.
Bak şimdi burada bir tane bir T 3 kısa kenar T'ye eşit değil mi?
Dinle. Ha.
Evet. Bak burası da bir T değil mi? Burası da 3 tane kısa kenar T'ye eşit. Burada da bir tane vardı. O zaman 512'yi 4'e böleceğiz. <laughs> Ben 512
<laughs> Çok uzağa gitmedi mi?
512'yi 4'e böleceğiz.
Ama öyle öyle bak bir kere hata yapınca ikinciyi deneyeceksin zaten.
512'yi 4'e bölersek <laughs> lan 4'e
dur.
<laughs> Eğlenceli matematik.
lan vallahi 4'e bölüyoruz bak.